Malum biliyorsunuz yaklaşık üç ay önce Saadet ve Gelecek Partilerinin ortak çalışması sonucu bir şehir ittifakını oluşturduk. Şehir İttifakı sonucunda tüm ilçelerimize belediye başkan adaylarımızı ve belediye meclis üyelerimizi belirledik. Nihayetinde yine Şehir İttifakı'nın ortak Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Saadet Partimize on bir yıl il başkanlık yapmış, tevazu ehli, bilgili, birikimli bir kardeşimizi de Van Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Özay İlhan Bey'i aday gösterdik. İpek yolunda on yıl belediye başkanlığı yapmış ve o belediye başkanlığı döneminde de o imkanlarla, projeleriyle tarih yazmış, ehliyetli, liyakatlı, bilgili, birikimli Sayın Yılmaz Kılıç'ı İpekyolu Belediye Başkanı olarak göstermiştik.
Değerli hemşehrilerim, ne dedik? Bu şehrin sahibi sensin dedik. Bu şehrin sahibi sizsiniz. Kendimize başka sahip aramayacağız. otuz bir Mart günü şehrimize sahip çıkacağız. Değerli Vanlı hemşehrilerim, İpekyolu hemşehrilerim, bu soğuk günde bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bugün seçim büromuzun açılışını biraz sonra değerli başkanlarımızla beraber yapacağız. Bugün aramızda çok değerli, birbirinden saygın kanaat önderlerimiz, büyüklerimiz, belediye başkan adaylarımız var. Köyünden, kasabasından, mahallesinden, evinden bize, bizi burada yalnız bırakmayan değerli konuklar, değerli hemşehriler, tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum.
Bugün bu meydanda bizi sizlerle buluşturan Cenab-ı Allah'a hamd ve senalar olsun. Muhterem kardeşlerim, Van yedi bin yıllık bir medeniyetin merkezidir. Birçok Ülkeye başkentlik yapmış bir şehirdir. Fakat geldiğimiz noktada Türkiye'nin en yoksul kentidir. Yoksulluğun başkentidir. Sefaletin başkentidir. Bizi yönetenler yirmi yıldır bu memlekete her türlü zulmü, her türlü kötülüğü yapmakta devam ettiler ve hala ısrarla bu kötülüklerini devam ediyorlar. Her gün kendi yandaşlarını belediyeye alırken bu memleketin evlatlarına batı illerine gönderip oradan birer birer cenaze, cenazesi geliyor. Ne yazık ki bu yıl yüz elliden fazla kardeşimiz batı illerinde inşaatlarda hayatlarını kaybetti. Bugün vaatlerde bulunuyorlar. Bir binlerce vaat veriyorlar. Sanki yeni siyaset yapıyorlar. Sanki yeni parti kurmuşlar. Bu şehrin yirmi yılını çalanlardan hesap sormak için bu yola çıktık kardeşlerim. Türkiye'nin en güzel kentlerinden biri olmasına karşın bugün Türkiye İstatistik Kurumu Enstitüsü'nün verilerine göre Türkiye'nin en yoksul kenti olmuştur. Birileri çıkmış diyor ki şunu yapacağız, bunu yapacağız. yirmi yıldır ne yaptınız? yirmi yıldır Cumhuriyet Caddesi'nin ortasına bir ucube bina yaptınız. Tarihi müzemizi yıktınız, bir merdiven meydanı yaptınız. Yine yetmedi, otopark mı, A V M mi, ucube yapılar yaptınız. Şehrin yirmi yılını çalmaktan başka hiçbir şey yapmadınız. Size şunun sözünü veriyoruz. Haksızlık yapmayacağız, hırsızlık yapmayacağız, soysuzluk yapmayacağız. Adam gibi herkese adilce bir yönetimle, yönetim anlayışıyla belediyelerimizi yöneteceğiz. Bugün kayyum düzeni getirenlere de, her türlü kayyum atamasına da karşı belediyeleri kendi irademizle yöneteceğiz.
Kazanacak. Saadet Partisi bu milletin özlemi, konuşan dili ve yükselen sesi muhabbetle selamlıyor.